Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla, kolektif bir açılımla tekrar sizlerle birlikteyiz. Zamansız zamana niyetlendiğim güzel bir açılım yapacağız. Bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz alacağınız mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bunlar kolektif olduğu için sizler kendi hikayenizde uyan alıyorsunuz. Uymayanlara da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Tarot bakımı, katine falı, yüzde yüz sonuç veren evok aşk açılımı, su falı açılımları yapmaktayız. Bununla beraber çalışmalarımız da mevcuttur. Çalışmalarımızda yüzde doksan dokuz net sonuç alırız. Geri döndürme çalışması, biten ilişkinin yıldızını enerjisini yükseltme, aklındaki kişiyle engelleri kaldırma, bağlama, nazar, büyü, muska, varsa bozma, yoksa koruma veya kaldırma gibi çok çalışmalarımız mevcuttur. Hepsine WhatsApp numaramızdan yazılı olarak iletişim kurup randevu oluşturabilirsiniz. Evet, ben takipçilerime ve e, videomu beğenen herkese niyetliyim. Bir emek var, bu emeğime saygı duymayı unutmayın. Evet, harf kesen burada. Birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Ceyhun'un C'si, <clears throat> Diyar'ın D'si, Ebru'nun E'si, Burak'ın B'si, Jale'nin J'si, Ahmet'in A'sı ve son harfim bir tane daha Erdal'ın E'siydi can dostlarım. Evet, bugünün harfleri böyleydi. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlandı? Şöyle yorumlara bir sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Peki aklındaki kişiden sana birkaç cümle almak istiyorum. Karşında olsaydı sana şu anda neler söylemek istermiş? Evet, seni çok arzuluyorum. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. Seni bekleyeceğim. Ben gelemesem de seni bekleyeceğim. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiçbir zaman değişmeyecek ve seni çok özlüyorum dedi. Evet, aklındaki kişinin cümleleri şu anda Size karşı bunlardı can dostlarım. Peki bakalım, ilk önce kısaca bir gündemi diyelim. Anlık enerjilerinde gündemine biliyorsunuz her daim bakıyoruz. Bir bakalım aklınızdaki o kişinin gündeminde şu anda neler varmış. Şimdi canlarım, kişinin gündeminde bir kere e, önemli olaylar var. Bolluk akmaya başlamış olabilir. Maddi anlamda güzel fırsatlar, gelirler yakalamış olabilir. Gelecek vadeden bir girişim, yeni bir iş, yeni bir olgu, yeni bir dönüşüm olabilir. Önemli dokümanlar, önemli kontratlar, hayatında yani maddi anlamda, bolluk anlamında bir fırsat kapısı açılmış ve gelecek vaat ediyor benim için dediği bir enerjide şu anda. Bu yüzden fırsatlarını iyi değerlendirdiği, karşısına çıkan her seçeneği düşündüğü, değerlendirdiği ve boşa geçirmediği bir süreç içerisinde. Bolluk var hayatında ve maddi güce geldiğinde aslında kanatlarını açıp uçabileceğine inanıyor diyebiliriz. Yani hayatına maddi gücü çekebilmek, maddi anlamda güçlenebilmek onun bazı konularda da özgürlüğünü, bazı konularda da gücünü tekrar eline alabileceğine inancını yükseltmiş gibi duruyor. Evet, artık bu gelecek vadeden girişim kişinin onaylanmış, üst kalitede bir iş onaylanmış. Artık yaratıcılığımı devreye koyabileceğim. Ben de bir e, işe imza atabileceğim. Ve bu iş onun e, ortak çalışma alanlarını genişletecek. Yeni iş arkadaşları, kurduğu yeni düzenek, artık kendisi de e, nasıl diyeyim, bir işe yaramanın faydasını, bir takım oyuncusu olmasını, yani bir şeyleri yaratmakta, bir şeyleri oldurmakta faydasının olmasını e, çok beklediği bir süreç içerisinde diyebilirim. Şu anda çok sezgisel bir süreçteyim diyor. Sezgilerimle hareket ediyorum ve sezgilerime çok güveniyorum. O yüzden sezgilerimi dinleyip sabırlı olduğum ve ne istediğimi dikkatlice değerlendirdiğim bir süreçteyim. Bir hareketsizlik ve durağanlık var şu an gündeminde. Ben harekete geçmeyeceğim. E, harekete geçmeden önce aslında ne istediğimi dikkatlice değerlendirmem gerekiyor. Anca böyle kararlar alabilir, böyle bir şeyleri yoluna koyabilirim dediği bir döngüsü söz konusu diyebilirim. Ee, uzun zamandır <clears throat> son beş altı ay içerisinde işleri umduğu gibi sonuçlanmamış. Geçmişte çok fazla hatalar yapmış, ilişki anlamında da, iş anlamında da. Ee, yani bir düzen tutturamamış, bir denge tutturamamış, bir şeyleri olumlu sonuçlandıramamış. Ee, umduğu gibi de olmamış tabii ki. Burada bir hayal kırıklıkları var. <clears throat> Burada bir kişinin gündeminde belirsizlik var.
Ve e, bir yanı evet ne kadar yeni başlangıçlar yapmaya çalışsa da, ne kadar hayatında yeni başlangıçlar istese de bir noktada bir yana hala geçmişte takılı kaldığı, geçmişte yaptığı bazı durumları ve hataları unutamadığını söylüyor. Burada e, çok bariz e, geçmişten bugüne bütün noktaları hayatında en iyi şekilde değerlendirmeye çalıştığı ve eksiklerini, fazlalarını ölçtüğü bir gündem içerisinde iler, ilerliyor diyebiliriz. Peki duygular diyelim. Duygular ne vaziyette size karşı şu anda? Duygularda bakın kendine güvendiği bir sürece söz konusu. Hani dedik ya yeni ortaklıklar ve yeni kontratlar, işte yeni iş, gelecek vadeden adımlar. İşte bunlar benim kendime eski güvenimi, eski gücümü geri getirdi diyor. Bakın kendime güvenmeye başladım diyor. Ve kendine güvenmesi aşk alanında da artık ileriye doğru devam etmesine, ileriye adım atmasına, gelecek vadeden adımlar içerisinde bulunmasına vesile olmaya başladığını söylüyor. Yani evet ben kendime bulmaya başladım, kendime gelmeye başladım ve bu süreçte bir farkındalık yaşıyorum diyor. Artık daha yaratıcı olduğu, bazı konularda daha duyarlı olduğu, zorluklarla hayatında çok mücadele ettiğini ama artık bunu da anlayışla hayatından def etmeye başladığını söylüyor. Ee, çok duyarlı, şu aralar oldukça duyarlı bir enerjide. Etrafımdakilere zaman ayırmam gerekiyor, sana zaman ayırmam, ilişkime, birlikteliğime zaman ayırmam gerekiyor. Bunların ben bilincinde ve farkında olduğum bir süreçteyim. Duygusal olarak hala sendeyim. Düşüncem hala sende. Hala sana karşı sıcakkanlı ve sevgimin içten içe hissiyatını hissediyorum. Ve ben kendime gelmeye başladım. Bu kendime gelişim, bu kendimi buluşum artık benim ilerleme yolunda da hayatımda birçok kapımı açacak diyor. Artık ilişkinizde affedicilik olsun istiyor. Bakın kişi artık affedelim birbirimizi. Uzlaşmazlıklarımızı olumlu çözüme kavuşturalım ve samimileşen bir ilişki yaşayalım. Duygusallık olsun, romantiklik olsun, e, bol görüşmelerin, bol buluşmaların, bolca beraber vakit geçirdiğimiz döngülerin, e, sorunların bittiği bir ilişki yaşamak istiyorum. E, gerçekten beni affetmeni, e, yaptığım hataların farkındayım. Ama çok sular duruldu, çok sular geçti üstünden. Artık sakinleştik ve dinginleştik. Ve artık kendi hayatımıza, hayatımızda bir şeyleri yoluna koymaya başladık. Bu ilişkiyi bir samimileştirmek istiyorum. Bu ilişkide olumsuz olabilecek her noktayı hayatımdan silip atmak istiyorum dediği gündemi söz konusu. Çok endişeliydim. Toparlanabilmemiz için umut var mı? Buna dair çok endişelerim vardı. Bu benim gereksiz endişelerim harekette geçici bir duraklama yaşamama vesile oldu.
Çünkü aramızdaki problemler ve sıkıntılar e, çözülmek yerine her geçen gün sanki biraz daha dallanıp budaklandı. Yani çözemedik. Sıkıntıları aşamadık. Aslında bu ilişki için her daim iyi ekilmiş tohumlarımız vardı. Verdiğimiz çabalar vardı. İlişkimiz, birlikteliğimiz, geleceğimiz için umutlarımız vardı. Ee, ama e, problemleri çözmek yerine, birbirimizi affetmek yerine biz bunları sürekli dallandırdık, budaklandırdık. Yani uzattıkça uzattık. Ee, uzadıkça iş birbirimizi kırma, birbirimize yanlışlar yapma, hataya düşme boyutuna geldi ve en büyük sıkıntıyı da biz burada yaşadık diyor duygularında. Peki aklındaki kişi eylemselliğe geçmeyi düşünüyor mu şu anda diyelim. Sana karşı bir eylemsellik aklındaki kişiden gelir mi? Hadi bakalım, bütün takipçilerime şifa olsun. Eylemsellik gelir mi? Zaten bakın bu ilişkiyi yeni bir ım, aşamaya taşımak istiyorum diyor. Yani daha sezgisel dedik ya, bu ilişkiyi canlandırmak istiyor. Yani daha duyarlı bir yaklaşım var burada. Demin dedik düşünceleri bu yönde, duyarlılığı bu yönde. Duyarlılığı artmış aklınızdaki kişinin. E, hayatını yeniden şekillendirmek, ilişkiyi yeniden zaten şekillendirmek istiyor. Artan, artık hani bunu e, kabiliyete, yani örnek veriyorum. Duygusallığını devreye koyamayan bir yapıdaysa, hissiyatlarıyla hareket edemeyen bir yapıdaysa artık bu konuda kabiliyetlerini de devreye koymak istiyor. Duygularımla hareket etmek istiyorum, sezgilerimle hareket etmek istiyorum ve sezgisel olarak bazı konularda bir çözüm bulmak istiyorum diyor. Kişi bir uyanış içerisinde çünkü. Ee, kendim olmam önemli. Ben uyandım. Ben artık bazı konularda gerçekten gözümü açtım. Ee, evet, çok geçici duraklamalar yaşadım. Çok durakladığımın, bir şeyler için çok geç kaldığımın, uyanış da dahil, uyanmak konusunda bile geç kaldığımın çok farkındayım ama artık olaylara ve kişilere farklı bir açıdan bakmaya başlıyorum. Ee, kendim olmaya çalışıyorum. Bu benim için çok önemli. Ve ben uyanışa girdiğim noktadan beri, yani ben bazı konularda bir farkındalık yaşadığım noktadan beri e, eksik kaldığımı veya bir şeyleri nasıl toparlayacağımı, nasıl dengeye geleceğimi çok net fark etmeye başladım. İşte bu yüzden e, bu ilişkiyi yeni bir aşamaya taşımak istiyorum. Çok geçici duraklamalar yaşadık. İlişkide olması gerekenden çok çok yavaş ilerledik ve bu benden hat- benle alakalıydı. Benden kaynaklanan bir hataydı. Ben toparlayamadım. Ben ilişkime sahip çıkamadım. Ben birlikteliğimizi toparlayamadım. Ve burada ciddi bir sıkıntı yarattım dediği bir döngü söz konusu. Kişi artık ilişkinizde eylemsellik alanında hayatını değiştirme kararı almış zaten.
Artık ilerlemek istiyorum. Kesinlikle yeni fırsatlar kolluyorum. Yeni adımlar kolluyorum. Bir yandan tutkularım var sana karşı. Zaten özlediğim ve adım atmak için can attığım bir süreçteyim. Ve bu tutkularım benim bir noktada e, kendimi bulmama e, vesile oluyor. Artık hayatımı, ilişkimizi yeniden yaşamak istiyorum. Ve gecikmeler, hani dedik, dedim ya hep diyor gereksiz e, geçici işte duraklamalarım vardı. Artık hayatımdaki bu geçicilikleri bitirmek istiyorum. Yani gecikmeler son bulsun. Her şey bir anda olsun. Olaylar hızlı bir şekilde ilerlesin. Bakın kişinin eylemsellik alanında niyeti bu. Çok güzel geldi. Yani evet, geçici duraklamayı çok, geçici değil, çok fazla durakladığımın, çok fazla hataya düştüğümün farkındayım ama artık hayatımda olayları hızlı ilerletmek ve bütün gecikmeleri sonlandırmak istiyorum. Ve her şey hayatımda bir anda değişsin istiyorum dediği bir döngü söz konusu. Ve bu değişimle beraber e, işte kişi hayatını da değiştireceğini, e, iler, aşk alanında ilerlemeler kaydedeceğini de eylemsellik alanında düşünüyor diyebiliriz. Peki, madem eylemsellik alanında niyeti var size karşı, adım atmayı düşünüyor. Olası yakın gelecek diyelim. Olası yakın gelecekte nasıl daha fazla gelişmeler yaşanır mı? Nasıl bir gelecek içerisinde bu kişiyle girebilirsin? Bir de buna bakalım senle. Geleceğinizde ne olur? Güç olur. Geleceğinizde gerçekten eğer ki affediciliği ve şefkatliği yakalarsanız kuvvetli bir güce sahip olursunuz. Sadece ilişkide artık sert yargılardan her iki tarafta kaçınması gerekiyor. Yani birbirinizi eleştirmemeniz gereken bir geleceğiniz var. İlişkide şefkat olursa, affedicilik olursa geleceğiniz, ilişkinin geleceğinde güç çok net devrede. Artık ruhsal dönüşümünüz var. İlişkide kötü alışkanlıklarınızı bırakmak, kötü huyunuzu, sert yargılarınızı, sert tavırlarınızı, anlamaz e, huyunuzu, anlayışsızsınız örnek veriyorum, anlayışsızlığınızı, sorumsuzsunuz ilişkide sorumsuzluğunu, her iki taraf için de söylüyorum. Bunları bırakacağınız, artık bu durumların sonu gelmiş. Ruhsal dönüşümle bırakmanız gereken her türlü kötü durum veya kötü alışkanlıkları bıraktığınızda olası yakın geleceğinizde hayatınızda güzel bir, güzel bir devamınız var. Hayatın büyülü olduğunu göreceksiniz. Hayallerinizi gerçekleştirmek için her iki taraftan bu süreçte hazır olduğunu, başına e, talih kuşu konduğunu, yani biz barıştık ama bu barışmamız, bu birleşmemiz bizim için güzel bir fırsat, güzel bir süreç. Biz tekrar ayrılırsak, biz tekrar kötü olursak bir daha toparlamamız çok zor, belki imkansız. Bu yüzden artık hazır olmalı, hayatın büyülüğüne kapılmalı ve kabiliyetlerimin, kaynaklarımızın farkına varıp birbirimize sert yargılardan kaçınarak güzel bir gelecek vermeliyiz dediğiniz gündeminiz söz konusu ve olası gelecekte eğer ki bunu başarabilen gönül dostlarım olursa Daha merhametli, daha empati yapabilen, daha sabırlı bir yapıya bürünenler olursa ilişkilerinizde çok güzel yeni seviyeleriniz var. Yeter ki kendinize ve başkalarınıza her iki tarafta özen göstermesini, zaman ayırmasını, birbirinize değer vermesini çok net bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Şimdi burçlardan değinirsek birçok burcum çıktı. Ateş, su ve toprak burcu burada ağırlıklı olarak gözüküyor. Siz de olabilirsiniz. Bu burçlardan aklınızdaki kişi de olabilir. Güneş, e, yıldız, ay burçlarınız bunlardan biri olabilir. Yükseleniniz bunlardan biri olabilir. Bu özellikleri taşıyor olabilirsiniz. Gördüğümde söylüyorum biliyorsunuz. İlişkinizde gelecek istiyorsanız güçlenmeli. Birbirinizin üstüne ama güç uygulamadan kendi eski gücünüzü elinize alarak ilişkinizi güçlendirmeye çalışmalısınız can dostlarım. O halde bizler de ne diyoruz? Bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade ettik diyelim. Burada çıkan tüm güzellikler beni takip alan ve videomu beğenen, buraya kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma şifa olsun. Ee, özel danışmanlıklar ve özel çalışmalarımız için her videomuzun altında WhatsApp numaramız mevcut. Asistanıma yazarak randevularınızı e, aynı gün içerisinde acil olarak oluşturabilirsiniz. Hiç bekletmiyoruz sizlere e, en hızlı şekilde hizmet vermeye her zaman devam ediyoruz. Sizi seviyorum. Yeni bir açılımla tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.